En doğrusunu Allah ve Resulü bilir. Nuh suresinin on yedinci ayeti kerimesi. Allah sizi de yerden ot bitirir gibi bitirmiştir. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın bedeni çamurdan yaratıldığından insanların bedenlerini gıdaları da yerlerden biten nebatatın gıdalarıyla beslenmektedirler. Bu bakımdan insanlar yeryüzünde otların bitişiyle otlardan aldıkları gıdalarla beslendiklerinden yerlerden çıkan otlara benzetilmiştir. Şayet dünya bu otların yaratılışına elverişli bir ortama sahip olmamış olsaydı, dünyada hayat olmaz ve insanların dünya üzerinde yaşamaları da mümkün olmazdı. Bu durumda otların idamesi için nasıl onlarda bulunan tohumlar toprağa dökülür, tekrar bunlar da su ile hayat bulur, meydana çıkarlarsa, insanlarda bulunan o ölmeyen ve çürümeyen tohum ahiret aleminde topraktan ot gibi biterek bedenlerimizi, bedenlerimiz ruhlarımızla buluşacaklardır.